Ya.
Nur! Nur!
Ben de neredeyse iniyordum.
E, arıyorum seni, telefonun kapalı. Ya senin telefonun niye kapalı bir saattir ha? Niye kapalı telefonun?
Ya ben çantamı koydum sanıyordum ama ajansta unuttum herhalde.
Ajansta mı unuttun? Ben de bir saattir deliye döndüm bu kızın telefonuna ne oldu diye.
Ya tamam, kızma artık. Buluştuk işte. Hem artık başlasın gecemiz.
Anne hemen Yiğit'i istiyorum bak hemen.
Tamam, tamam İclal gelecek. Tamam.
Anne doğru söyle anne, gitti mi? Yiğit gitti mi anne?
İclal ne oluyor sana?
Gitti mi? O kadına mı gitti Yiğit? Gitti mi? Gitti. Allah'ım olmaz. Hayır Allah'ım hayır Yiğit hayır Allah kahretsin. Kahretsin anne.
İclal, İclal, İclal. İclal.
Seni çok seviyorum aşkım.
Seni çok seviyorum.
Yiğit.
Allah kahretsin.
Yiğit inanamıyorum. Yiğit.
Sakinleştirici verdik. Bu geceyi yarı uykuda geçirir. Zaten sürekli olarak tansiyonunu kontrol edeceğiz, merak etmeyin.
Evet. Evet.
İclal. Kabus mu görüyorsun İclal'im?
Evet Yiğit. Evet.
İclal ne diyorsun yavrum?
Teyze, tekne. Yiğit'in teknesi patlamış.
Yiğit evet. yirmi saniye. Belki de on, on saniye. Saniyeler önce bu tekneden inmiş olmasaydık belki de şimdi bizim parçalarımızı toplayacaktınız. Bakın, ben düşmanlarımı çok iyi tanıyorum. Siz de iyi tanıyorsunuz. Şimdi bana onların isimlerini tek tek...
Yiğit Bey lütfen sakin olun. İncelemeler bir bitsin. Henüz ne olduğunu bilmiyoruz.
Adamlar teknemi havaya uçurmuş, sakin olmaktan bahsediyorsunuz. Ya makine falan çalışmıyordu. Elektrik, gaz, hiçbir şey yoktu. Şu, şu parçalara bakın. Ya söylüyorum, saniyeler önce inmiş olmasaydık.
Hanımefendi olay alındığında sizle beraber miydi?
Hanımefendinin bu işle bir alakası yok. Hem zaten çok korktu, panik yaptı. Sizden rica etsem onu bir ek potosuyla evine kadar bırakır mısınız?
Tabii tabii.
Teşekkür ederim. Hadi Nur. Ekip otosuyla eve gideceksin.
Hayır, ben seni burada bırakmam.
Ne olur Nur yapma. Bak sen buradayken kafamı toparlayamıyorum. Hem yapacak bir işin yok. Görüyorsun. Polisler işini yapacak. Ben de sonucu bekleyeceğim.
Hani bütün düşmanların içerideydi. Hani her şey bitmişti artık. Şu halimize bir bak. Yani sen bana İclal hastanede demesen, ben git onun yanında ol demesem, biz, biz...
Tamam sakin ol ne olur. Hadi eve git. Bir banyo yap, kendine gel. Beni bekle, tamam mı? Ben hastanecilerin yanına gitmek zorundayım. Ama söz veriyorum. Başka hiçbir şey yapmadan direkt yanına geleceğim. Tamam mı? Hadi. Hadi. Evde görüşürüz.
Kim Yiğit? Kim yaptı bunu Yiğit?
İclal sen ne yaptın kızım? Ne yaptın?
Ya Yiğit açmadı, Cahit açmadı, Aytül Hanım da açmıyor. Ya ya durumu kötüleştiyse, ya ya yine...
Ya yine kış uykusuna yattıysa değil mi?
Ya Nazan, hangi hastaneye gittiklerini nasıl sormazsın?
Aa, sana ne ayol? Allah Allah. Kocası başında, anası başında. Sana ne oluyor anlamadım ki. Ay vallahi sıkıldım, bunaldım Fırat ama ha. Ya birkaç saat önce konuştum, bir şey yokmuş. Bir iki küçük sıyrık bitmiş gitmiş. Ay sabaha evde olacaklarmış. Daha ne diyeyim canım?
Peki ama neden Allah'ın cezası telefonlarını açmıyorlar? Üçü de hastanede, üçüne de ulaşamıyorum. Ya bu iş normal değil.
Vallahi gözlerim yaşardı Fırat'a. Bu ne yenge sevgisi maşallah. Ama <laughs> ağız alışkanlığı işte ex yenge. Sen yengene ne kadar düşkünmüşsün böyle.
Bu işte bir terslik var.
Aa, bismillah.
Nur?
Hayırdır inşallah. Nur!
Hayırdır Nur?
Ne oldu yavrum? Aman.
Tek, tekne. Tekne patladı.
Ne?